Önüne bakmadan yürümek bir risk burada. <laughs> Şöyle odacıklar birbirine bağlanıyor. Eşiklere dikkat, eşiklere dikkat, kendime hatırlatmam lazım. Böyle e, dört bir taraftan galerilerle çevrili e, Hümayun'un türbesinin bulunduğu ana kısım, ana kubbenin altı. Buralarda da ailenin, büyük aile tabii, diğer fertlerine ait, tabii ki önemli kişilere ait mezarlar yer alıyor. Oldukça sade aslında. Yani süs püs olarak fazla bir şey olduğu söylenemez. Ama yapı olarak evet çok görkemli ve güzel. Üstelik e, Tac Mahal'e esin kaynağı olmuş. Binayı bir de bu açıdan göstereyim. Artık çıktık e, binadan. Etrafında harika bahçeler var. Dört adet giriş kapısı var. Hepsi birbirinin aynı şekilde yapılmış. Tropik ağaçlar var bahçede. Hurma ağaçları. Şu ortada gördüğünüz Hindistan'ın karakteristik ağacı, bo ağacı diyorlar ona. Buda'nın altında otururken aydınlanma geldiği, aydınlandığı ağaç olarak biliniyor ve kutsal sayılıyor o da. Zaten Hindistan'da kutsal sayılmayan hemen hemen pek bir şey yok. Uçan, kaçan herkes ve her şey neredeyse <laughs> kutsal. Hindistan'ın başka özelliklerinden biri de, bana göre beni en etkileyen özelliklerinden biri de doğal yapıya e, müdahale edilmemesi ve müthiş bir saygı duyulması. Doğal yapıyı bozacak herhangi bir şeyi e, onaylanmaması ve bunun e, desteklenmemesi diyeyim. Çünkü halkta öyle bir şey yok. Yani var olanı bozmak, kırmak, değiştirmek, moderniyle eskisini değiştirmek gibi bir dertleri yok. E, doğal yapıda tabii aynı şekilde şu gökyüzünde dönen kuşlar, kuş arkadaşlar, şu ağaçların tepesine dönenler, alenen bildiğiniz alıcı kuşlar. Yani şahin, doğan, atmaca gibi kuşlar bunlar. Ee, sincap ve fare gibi ufak memelileri avlayarak yaşıyorlar. Yani bir şehrin ortasındasınız, bir başkent burası. Şehrin ortasındasınız ve e, doğal yaşam bu şekilde korunuyor. Herkes kendi doğal sistemi içerisinde hayatını devam ettiriyor. Bütün canlı türleri buna dahil. Bakın görüyorsunuz işte hiçbir ne onları kışkışlayan var, ne kovalayan var, ne eline silahı alıp vurmaya kalkan var. Zarar verme diye bir şey yok. Yani ortalık köpek dolu, kimse ayağının ucuyla dokunmuyor bile.
Hani Müslüman bir ülkenin vatandaşı olarak bu durumu gözlemiş olmak, burada hani putperest diyoruz ya biz bu insanlara, puta tapıyorlar diyoruz ya Hindulara. Benim yanımda kimse söylemesin lütfen. Yani çok ciddi söylüyorum bunu. Benim yanımda kimse söylemesin. İnsani tarafları ve yaratılışı olan saygıları beş basar. Beş. Neyse, sinirlenmeyeceğim. Şu vahşi kuşların dansını biraz daha göstermek istiyorum. Çünkü insanlara da bir hayli yakın geçiyorlar. Az evvel biri başımın üstüne merhaba diyerek kanatlarının ucunu sürterek neredeyse geçti. Bakınız. Sanıyorum görüyor olmalısınız. Bunların hepsi vahşi kuş. Doğada bildiğiniz atmaca, doğan, şahin. Kartal var mı aralarında bilmiyorum ama oldukça büyük türler var. Gerçekten var. Burası Delhi, Hindistan'ın başkenti. Evet, çok güzel gösteriler yapıyorlar bu arada arkadaşlar. Tabii ortada havuz var. O havuzda yıkananlar, su içenler falan da var. Ama şu arkadaşların görkemi olağanüstü. Onlar çünkü kanat çırpmadan uçuyorlar. Yani planör hesabı uçuyorlar. Kanatları çok kuvvetli olduğu için, çok büyük kuşlar oldukları için. Onları izlemek gerçekten çok güzel, olağanüstü güzel. Turistler de onları çekiyor zaten. Çünkü bu görüntüye rastlamak çok kolay değil. Bir dünya şehrinde, bir kalabalık bir insanların bu kadar kalabalık yaşadığı bir şehirde, bir başkentte bunu görüntülemek tabii çok da kolay değil dünyanın başka bir yerinde. Varlıklarına sağlık, Yaradan'a kurban, şükürler olsun. İyi ki varlar. Evet, az evvel mezarını ziyaret ettiğimiz İmparator Hümayun'un kendisini gösterelim. Şu şekilde çok güzel bir minyatürde resmedilmiş kendisi. bin beş yüz sekiz bin beş yüz elli altı yılları arasında yaşadı. Bakın burada da Sanskritçe, Hintçe açıklamaları var. Şöyle göstereyim.
This is very different. This